Ama kardeşim İsmail Kartal'ın taktiksel anlamda hiçbir yeterliliği yok.
Yani bu kadar kaliteli takımla Samsun'a puan kaybet evinde. Git Sivas'a puan kaybet, Adana'yı yenme, Galatasaray'a şut çekme. Yani bu takımın başında ben olsam daha iyi futbol oynatırdım diye düşünüyorum.
Fenerbahçe çocuğu İsmail Kartal dedik, ona inandık. Dedik ki bu sezon olacak. Hatta biraz fark açarak gidiyorduk. Ama Fenerbahçe bir yerde bir takılıyor.
Bizim için İsmail Kartal babadır. Bizim camiamızın evladıdır. İsmail Kartal'ı severiz, sayarız. Ama ona haksızlık yapıldığını düşünüyoruz yani.
Sürekli aynı değişiklikler yaptığını düşünüyorum. Ve artık bunun çözüldüğünü, İsmail Kartal'ın oyununun artık bittiğini düşünüyorum.
Evet abi, İsmail Kartal'ın genel olarak sezon performansı hakkında ne düşünüyorsun?
İsmail Kartal'ın taktiksel anlamda Fenerbahçe'ye hiçbir yeterliliği yok. Sadece oyuncuların kendi kişisel yetenekleri ve kendi yani oynadıkları eski futbol, Tadiç olsun, ondan sonra Szymański olsun. Bu adamlar kendi kişisel yetenekleriyle bu Fenerbahçe'yi buraya taşıdılar. Ben İsmail Kartal'ın Fenerbahçe, evet onun çocuğu olabilir. Fen- İsmail Kartal bizim insanımız. Kesinlikle bunu yani ben şey yapmıyorum yani ona bir kinim bir nefretim yok. Ama kardeşim Fenerbahçe'nin teknik hocası olacak bir şahsiyetli insan değil. Çünkü bu takım on dokuz on dokuz yaptı mı? Yaptı. Ama nasıl yaptı? Futbolcuların ve ya güçsüz takımlarla yaptı. Kardeşim ilk derbinde Trabzonspor'a üç iki yenildin. Ya sen şampiyonluk yolunda bunu yapamazsın. Örnek veriyorum. En basit örnek bu. Dışarıda verdiğin sadece bir puan, pardon tövbe, verdiğin dört puan ama kardeşim evinde verdiğin dokuz puan. Ya bu tartışılamaz. Burası Fenerbahçe. Burası görüyorsunuz insanları. Bu insanların ya bu insanların ya sakatlık makatlık sen hocasın.
Sakatlıklara gel.
Onu bunu oynatacaksın. Anladın mı? Bu Fenerbahçe. Bu tartışılmaz. Ama kardeşim İsmail Kartal'ın taktiksel anlamda hiçbir yeterliliği yok.
Hayır. Niye Galatasaray, niye Galatasaray sakatlık olmuyor?
Zaten bu sene
Bizde oluyor çok.
ya kardeşim zaten bizim bizim sağlık hocalarımız Fred diyor ki benim başım ağrıyor.
Adam kendi, Fred kendini sakatlıyor.
Git bir tane parol iç geçer diyor. Ya bu saçma bir şey.
Abi peki sene başı böyle düşünüyor muydun?
Sene başı. Ya şöyle bir itirafta bulunayım. Aziz Yıldırım ne zaman hani bu kulüpten gitti. Ali Koç dedi ya benim hayalimdeki Fenerbahçe'yi sen hayal edemiyorsun. altı senede tek kupa Türkiye Kupası, o da Jesus hocamızın sayesindedir. Gerçekten bana göre mükemmel bir hocaydı. İsmail'den çok çok üstündü. O takımın baş, bu takımın başında Jesus olsaydı şu an puan farkı on iki idi. Fenerbahçe şampiyondu. Ama İsmail Kartal'la falan olacak işler değil bunlar.
Yani ben İsmail Kartal'ın sezon performansına baktığım zaman hiçbir şey düşünemiyorum. Yani bu kadar kaliteli takımla Samsun'a puan kaybet evinde. Git Sivas'a puan kaybet, Adana'yı yenme, Galatasaray'a şut çekme. Yani bu takımın başında ben olsam daha iyi futbol oynatırdım diye düşünüyorum. Yani bu takım İsmail Kartal olmadan da en az bu kadar futbol oynardı. Alınan puanların zaten yüzde seksenini bence oyuncular aldı. İsmail Kartal ya bir takım her oyuncu değiştirdiğinde her maç geri gider mi ya? Oyuncu değiştiriyor, takım atağa giderken hep geriye düşüyoruz. Olympiakos maçı örnek, en yakın örnek olarak. Yani İsmail Kartal'ı ben beğenmiyorum. Ali Koç da herhalde şey demiş, işte bu kadar kaliteli kadro kuracağımı bilseydim İsmail Kartal'ı getirmezdim. Artık yalan gerçek bilmiyoruz o kadarını. Yani öyle demişse de doğru demiş yani.
Peki sene başı aynı şeyleri düşünüyor muydun İsmail Kartal'la Kartal'la alakalı?
Yani sene başı düşünmüyordum. Son bu on maçtır falan bu düşüncelere sahibim yani. Son on on iki maçtır falan.
Şu anda kesinlikle memnun değilim. İlk zamanlar çok güzel gittik. Ee, Fenerbahçe çocuğu İsmail Kartal dedik, ona inandık. Dedik ki bu sezon olacak. Hatta biraz fark açarak gidiyorduk. Ama Fenerbahçe bir yerde bir takılıyor. Ondan sonra bizim bütün, aynen bütün umutlar gidiyor.
Bir daha toparlanamıyor.
Ya kadroda, ya bu ilk on birde çok hatalar yapıyor. Ee, mesela oyuncu değişikliğinde ya kaç dakika olmuş? seksen dakika olmuş, sen Batshuayi'yi sonradan alıyorsun. Bu adam atacak olan bir adam. Ama çok sonradan sokması falan, bu gibi hataları çok oldu. Yani artık delirmek üzereyiz. dokuz yıl oldu. Bu sezon şampiyon olalım ya, yeter. Yeter, ben daha konuşamıyorum.
Peki Peki e, bu konuda bir ümit var mı sence? Hani şampiyon Fenerbahçe şampiyon olur ümidi içinde var mı?
Ya biz hep, e, şöyle, e, diyoruz ki işte Galatasaray bir yerde takılacak. Ya Konya'da ya Sivas'ta takılacak. Sivas vermeyecek diye düşünüyorum. Çünkü ligde düşmemesi için, e, vermez. Ya ben yine de umudumu yitirmeyeceğim. E, İnşallah şampiyon olacağız.
Ya İsmail Kartal diyecek bir şey yok. Adam sezon başından beri bizim peşimizde duruyor. Fakat bizi şampiyon yapmıyorlar, izin vermiyorlar. Galatasaray arkasına hakemleri alıyor, T F F arıyor. Galatasaray başkanı tokatı yiyor suratına ama kimse sesini çıkarmıyor. Aynı durum Fenerbahçe'nin başına geldiğinde herkes Fener'e saldırıyor. Herkes Fener'e kötülük yapıyor. Anladınız mı yani? Şimdi ya İsmail Kartal savunacak bir şey yok. İsmail Kartal bizim hocamız, onu ölümüne savunuruz. Son beş maçı belki yorumlarız. Onlar da bizim görevimiz değil. O da yorumcular. Ertem Şener yorumlasın onu. Bizim için İsmail Kartal babadır. Bizim camiamızın evladıdır. İsmail Kartal'ı severiz, sayarız. Ama ona haksızlık yapıldığını düşünüyoruz yani. Çünkü Trabzonspor maçında sahaya meşale atılıyor. İsmail, İsmail Yüksek elinde meşaleyle oynuyor. Kimse bir şey demiyor yani. Halil Umut Meler delikanlılık yapıp çıkık demiyor ben maçı iptal ediyorum lan diye. Taraftar atlıyor sahaya. Osayi Samuel ceza yiyor. Jayden Oosterwolde ceza yiyor. Zerre delikanlı değiller bu T F F, M H K hepsinin alayını Kim yani?
Ben İsmail Kartal'a bu zamana kadar hiçbir şekilde olumsuz bir şey söylemedim. Ama şu son Olympiakos maçında eee, ve son Sivas maçında yaptığı değişiklikler, ezbere değişiklikler yapıyor. Yani bunlar bizi bizden şampiyonluktan uzaklaştırdı. E, e, Konferans Ligi'nde eğlendik. Ama umudumuz devam ediyor mu? Ediyor. Çünkü neden? Hep biz mi son maçta şampiyonluktan olacağız? E, böyle bir umut var. Şampiyon olamasak bile biz renklere aşığız.
Ee, yönetimle ilgili bir sıkıntım yok ama İska- İsmail Kartal'la alakalı şöyle bir sıkıntım var. Ezbere değişiklikler yaptığını düşünüyorum ben. Sürekli aynı değişiklikler yaptığını düşünüyorum. Ve artık bunun çözüldüğünü, İsmail Kartal'ın oyununun artık bittiğini düşünüyorum. Sevgili İsmail Kartal, ben buradan sana soruyorum. Ya Olympiakos maçında İrfan Can'ı çıkarıp King'i niye aldın? Yani yüzüncü dakikada, bilmem kaçıncı dakikada böyle bir şey niye yaptın? Biz aynı hafta içinde hem kupadan hem de ligden şu anda geriye düşmüş durumdayız. Yani bunun suçlusunu ben İsmail Kartal olarak görüyorum. Ama olsun, burası Fenerbahçe. Sıkıntı yok. Biz gene Fenerbahçeliyiz. Bu sene şampiyon olacağız. Öyle olacağız, böyle olacağız. Olacağız anasını satayım. En büyük Fenerbahçe. Ta Artvinopa'dan geldim.
Eyvallah.
bin iki yüz elli kilometre yol.
Bir bu kadar da dönüşü var. Siz düşünün.
Abi bu kadar da dönüşü var ha. Döneceğim daha. Allah büyüktür. En büyük Fenerbahçe.
Sosyal medyada çok fazla tartışma konusu olan İsmail Kartal ve kararlarını taraftarlara sormak istedik ve görüşlerini almak istedik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi tabii ki de çok seviyorum.